Kurtuluş Yıldönümü etkinliklerine Alanya Kaymakamı Mustafa Harputlu, Alanya Belediye Başkan Vekili Emine Çalış, ALTSO Başkanı Litvanya Fahri Konsolosu Mehmet Şahin, Orman İşletme Müdürü Yücel Sönmez, Yabancılar Meclisi Başkanı Abdullah Karaoğlu, Litvanlar ve vatandaşlar katıldı.
Müdahale ettiniz yandaki şeylerde.
Litvanya Milli Marşı ve İstiklal Marşı'nın okunmasından sonra konuşan ALTSO Başkanı Mehmet Şahin, Litvanya Fahri Konsolosu olmaktan onur duyuyorum dedi.
Bugün burada anlamlı bir etkinlik için toplanmış bulunmaktayız. Fahri Konsolosluğunu büyük bir onurla yürütmekte olduğum dost ülke Litvanya Cumhuriyeti bugün yani
Şahin, Kurtuluş Günü hakkında bilgiler verdi.
Litvanya diğer Baltık ülkeleriyle birlikte, yani Estonya ve Letonya ile birlikte 1990 yılında kadar büyük bir dayanışma göstererek özgürlüğünü yeniden elde etmiştir.
Konuşmaların ardından Alanya Kaymakamı Mustafa Harputlu, Alanya Belediye Başkanı Emine Çalış ve ALTSO Başkanı Mehmet Şahin'e teşekkür belgesi takdim edildi. Fidan dikiminin ardından meşe ağaçlarına can suyu verilmesinin ardından aile fotoğrafı çektirildi.
Başkanım buradayız.